Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Adopt Me'ye boş boş bir arkadaşlar. Şu an boş boş canım istedi bir video açayım dedim. E, YouTube'daki canım arkadaşlarımı, e, beni takip eden kişilere birkaç tane video atayım dedim arkadaşlar. Sabahın videosunu çekeyim dedim. Sabah da rahat rahat otururum dedim. Çünkü video çekerken arkadaşlar biraz zorlanıyorum. Bu sabah da video çektim. Zaten e, indireceğim. Böyle bayağı video üst üste indireceğim arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Takipte kalın. Burada arkadaşlar en son e, kale aldım. E, en sonki videoda. Ama kaleyi geri sattım arkadaşlar. Çünkü kalenin içi çok dardı. Görünüş gerçekten çok hoş ama arkadaşlar içi iğrenç. Hiç hoşuma gitmedi ya arkadaşlar. İğrenç bir içi var. Hiç hoşuma gitmedi. Ben de bu yüzden kaleyi sattım. Geri Esther'ın evime aldım ve aynı dizaynı gene yaptım arkadaşlar. Aynı dizayn. Aynı. Her şey aynı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle. Ee, bu arada karakterimizi değiştirdik Adopt Me'deki. Yüklenirse oyun. Oyun kasıyor arkadaşlar. Serverlara giriş yapılıyor. Karakterimi değiştirmek istedim birazcık arkadaşlar. Bu şekilde ayıcıklı falan bir karakter yaptım. Bence çok tatlı oldu ve oyuna girer girmez bir dakika arkadaşlar, e, partisine gitmeyeceğim ama e, sadece o bakın arkadaşlar tam yıldız verilmiş, çok güzel diyorlar. Partisi iyi partiliyor diyorlar herhalde. Çinli bir arkadaşımız ama ben sadece parti nasıl parti düzenleyeceğinizi falan yazıyorsunuz arkadaşlar işte. Ee, şöyle bir karakter yapmak istedim. Bakın ben de tatlı oldum arkadaşlar. Bu ayıcık falan giydim. Böyle ayıcık tarzı şeyler giydim. Sizler seviyor musunuz böyle şeyleri? Bence çok tatlı oldum. Evet arkadaşlar şöyle bence böyle büyük bir ev benim çok hoşuma gidiyor. Bence böyle büyük bir evde yaşayabilirim arkadaşlar. Şöyle hemen unicorn'umu da çağırmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz da arkadaşlar ben bugünlerde normal serverlarda böyle takılıyorum. Ee, arkadaşlar normalde video çekerken falan e, aslında arkadaşlar video çekerken e, normal bir serverda değil de böyle özel özel bir serverlarda takılıyordum. Çünkü e, arkadaşlar benim video çekerken girdiğim serverlar genellikle özel server oluyor. E, çok kalabalık falan olmasın, oyun kasmasın diye arkadaşlar e, bu şekilde de, e, V I P serverlarına böyle küçük e, dört beş kişilik e, arkadaşlar en en fazla elli kişilik e, V I P serverlere giriyordum. Adopt Me'nin kendi V I P serverleri var. E, o serverlere giriyordum. Kendim açmıyordum da böyle başka bir e, Adopt Me'nin kendi oluşturduğu V I P serverlere giriyordum. Çünkü öyle e, Daha rahat oluyor ve sizlere böyle daha rahat şey yapabiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden siz video çekerken böyle yapıyordum. Normal şu an bir server'a geldim arkadaşlar. Burası şu an normal bir server böyle. Normal bir serverdayım şu an arkadaşlar. Bence gayet iyi bir server şu an. Ben arada sırada böyle pet kasmaya falan giriyorum arkadaşlar. Trade yapmaya mesela trade serverları var. Trade serverlarına girmeye daha da dikkat ediyorum, dikkat ediyorum. Veya kalabalık serverlara giriyorum. Çünkü kalabalık serverlarda daha böyle zenginler oluyor. Daha karşılığı mesela unicorn'un karşılığını verecek insanlar mesela belki vardır bu serverda, bilmiyorum. Frost falan vardır belki bu serverda. Hiç meydana falan gitmedim. Zaten sizlerle beraber girdim oyunu. Bu server'a daha önceden gelmedim arkadaşlar. Daha önceden etrafa hiç bakmadım. Yani hiç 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 hiç. Şu an Türk var mı hiç onu da bilmiyorum arkadaşlar. Normal bildiğin önüme çıkan ilk server'a girdim arkadaşlar. Böyle serverleri birazcık takılıyorum arkadaşlar. Bakalım. Türk bir arkadaşımız mı? I'm İtalyan. O İtalyanmış burada arkadaşlar. İtalyan bir arkadaşımız. Şeymiş partisi zaten kötü diyorlar. Ee, genellikle iki yıldız veren olmuş. Zaten ben delice yapıyorum arkadaşlar. Yani partilere gitmiyorum genellikle. Ama siz benim partilerime gelebilirsiniz. Evet. Ee, şöyle bakayım arkadaşlar. Hot Spring'e gitmek istiyor. Arkadaşlar bu arada bir tane Türk arkadaşımız var. Büyük ihtimal bir tane daha var. Çünkü konuşuyor şu an. üç üç falan yazıyor. Böyle de konuşan var arkadaşlar. Şu an normal bir serverdayım. Hiç böyle seçtiğim, hiç baktığım bir server değil şu an bura. Değişik bir server. Bakalım. Ya ben böyle serverlere Zeynep'le falan giriyorum arkadaşlar. Çünkü Zeynep normal benim serverlarıma falan girmiyor yani. Genellikle Zeynep server seçmiyor arkadaşlar. Zeynep server seçmiyor. Ee, onunla seçerken normal normal e, bir server'a giriyorum arkadaşlar. Ama kendim oynarken bazen böyle elli kişilik, yüz kişilik serverlere giriyorum. Normal bir serverın arkadaşlar kapasitesi e, iki yüz kişi. İşte ben oyun kasmasın falan diye böyle az kişili serverlere falan giriyorum arkadaşlar. Ee, bazen fazla kişilere de giriyorum. Çünkü o zaman trade çekmek istiyorum. Trade e, değer ölçme videolarında mesela öyle yapıyorum arkadaşlar. Çünkü kalabalık olunca daha fazla pet oluyor. Daha fazla böyle zaten arkadaşlar yüz kişiyiz ya, yüz kişi de bir tane pet çıkarsa arkadaşlar iki yüz kişi zaten iki yüz kişi sayılıyoruz arkadaşlar zaten. Yani anlayacağımız çok şey kolay bir arkadaşlar şey. Ben de o yüzden böyle yapmak istedim. Arkadaşımız da susamış.
Arkadaşlar zaten yani minimum bu şekilde giriş yapılabiliyor serverlara. Aa, normal bir serverda takılayım dedim. Bugünkü videom birazcık uzun olsun arkadaşlar ya. Uzun zamandır on dakikalık video çekip duruyoruz. Böyle yirmi dakika on beş dakika bir video çekeyim ya. Vallahi insanlar böyle sıkılıyorsunuz arkadaşlar, biliyorum. Ee, ama biraz uzun video indireyim diyorum arkadaşlar. Çünkü böyle iki bölümlük çektiğimde arkadaşlar devamını izlemiyor genellikle çoğu kişi. Bir kısmını izliyorlar, diğer devamını izlemiyorlar arkadaşlar. Devamını izleyin. Yani devamında çünkü bazı şeyleri devam, en güzel şey bazen devamında yapabiliyorum. E, ama bazı kişiler işte devamlarını izlemiyor. Baş ilk videoyu izliyorlar. Yarısını yapıyorum aslında. E, ikinci bölümü falan olacak diyorum ama e, arkadaşlarımız gelmiyorlar. Boss alttan tire Molokos Molokos S sıfır sıfır dört arkadaşımız var burada. Ne kadar uzun bir ismi var ve e, Ice Cream şey var. Arkadaşlar şimdi şu taraftan görmeye çalışıyorum. Pek kalabalık değil o taraf. Bir dakika. İşin şimdi bakalım serverda neler var. Server şu an neyle şey oluyor arkadaşlar. Şu an server'a bakmak istiyorum. E Jolly. Bana acaba beni tanıyan o tanıdılar mı? Burada, burada benim hiç ta- takipçim yok arkadaşlar. Çünkü benim takipçilerimin çoğu e, Adopt Me oynamıyor. Biri herhalde bizi tanıdı mı? Ne yaptı? Bir dakika. Çok şaşırırım bu arada gerçekten. Ya çünkü arkadaşlar benim kanalım çok izlenmiyor. Zaten çok az aboneyiz arkadaşlar. Ve böyle etrafta optim, optimleri göremem yani. Mesela yanıma teleportlanamazlar falan zaten arkadaşlar. Böyle yani. Bu arkadaşımızı gördüm. Bu arkadaşımda bayağı değerli petler var arkadaşlar. Biraz önce de kendisi İki, bir dakika bir dakika. İki kişi bunlar. Bunlar iki kişi. Bakın bir tane bundan var. Bir tane de burada. <laughs> Çok şaşırdım. Evet arkadaşlar aynı, aynı karakteri yapmışlar. Reset çekeceğim arkadaşlar çünkü para harcamayacağım. Param iyice düştü. Bayağı param düştü ya. Gerçekten param düştü. Üzüldüm arkadaşlar param gidiyor diye. Param gidiyor. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Vereceğiz artık. O kadar para da gidecek. Gidecek ya. İhtiyaçlarımız zaten Adopt Me'de biz neden para kasıyoruz? Boş boş böyle e, para butonumuz dolu dursun mu diye kasıyoruz arkadaşlar. Bir şeyler yapabilmek için kasıyoruz. Yani bu şekilde. Amacımız bu zaten bizim Adopt Me'de para kasarken arkadaşlar. Hmm, şöyle bir tane donut alayım. Eskiden donutlarımızın üzerine süsleyebiliyorduk. Süsleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. seksen dolar. Ee, böyle biraz param biriksin arkadaşlar. Alacağım onları da, hiç merak etmeyin. Ee, Bir hata yaptım. O kalenin içini ben hiç daha önce görmedim arkadaşlar. O kaleden olan oyunda o kalede olan bir arkadaşımızı hiç görmediğim için ve o kalede de ne olduğunu hiç görmedim arkadaşlar. Bu nedenden dolayı da e, böyle şey yapmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim işte yani. Yapacak bir şeyim yok ama arkadaşlar. Param bayağı vardı. sekiz yüz liram falan vardı arkadaşlar. Gerçekten sekiz yüz lira boşuna gitti. Ee, bilmiyorum. Sorun olmaz arkadaşlar ya. Sorun değil, sorun değil arkadaşlar. Zaten şu evi bile alabiliriz arkadaşlar yani. Ya sorun olmuyor arkadaşlar. Benim için sorun yok. Ben kasarım arkadaşlar. Siz sonuçta beni takip eden kişiler var ve ben bunlar için kasabilirim. İstediğim gibi kasarım arkadaşlar. Zaten Zeynep'le biz şöyle yapıyoruz arkadaşlar aslında. Zeynep mesela bana arada Zeynep para işte mesela biz arkadaşlar geçen Zeynep'le oyuna girdim. Zeynep benden para istedi. Dedi Ecrin bana para at. Ben de attım arkadaşlar. yirmi dolar attım. İşte mesela böyle biz birbirimize yardım da ediyoruz arkadaşlar. Böyle yardım etmiyoruz değil. Ee, ama genellikle kendi emeğimizle kasmayı daha çok seviyoruz. Ee, mesela ben kendi emeğimle kasmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Böyle insanların kazandığı parayı ben alıp da şey harcamak pek hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Yani benim kendim emek verip kendim e, para kasmam gerekiyor. Çünkü onu o kendi emek vermiş. Kendi oturmuş, uğraşmış. E, işte bu şekilde yani. Ben pek hoşuma gitmiyor bu durum arkadaşlar bu yüzden. Yani arkadaşlar bu arada bugünlük video birazcık böyle genel olsun. Böyle on dakikalık olsun. E, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar bu arada e, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun ve like atın. Çünkü arkadaşlar bu kanalda bayağı iyi videolar indi, inmeye başlayacak. Hepinizi çok seviyorum. Bay.